Üçgen eşitsizliğiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Üçgen eşitsizliğini aslında biz kısmen değiniyoruz burada. Lisede hani biraz daha detaylı ya.
Daha detaylı ya.
Buradaki kısmı yalnız kenarlar arasındaki bağıntı Raşit Hocam. Temel olarak kullandığımız da budur. En yaygın kullanılan. Bir üçgenin çizilebilmesi için kenarlar arasında şöyle bir bağıntı gerekiyor. Niye sana anlatıyorsam sen biliyorsun zaten.
He ya.
<laughs> Çocuklar şöyle bir bağıntı gerekiyor. Bu kenarın uzunluğu diğer iki kenarın farkının mutlak değeri ile toplamları arasında olmak zorunda. Şunlara da mutlak değere ihtiyaç yok arkadaşlar, koymuşlar. Yani A kenarı B eksi C ile B artı C arasındaysa bu üçgen ne yapılabiliyor?
Çizilebiliyor.
Çizilebiliyor. Burada her tüm kenarlar için geçerlidir. Direkt örnek üzerinde gösterelim size.
Çocuklar sevmiyor öyle formülde gösterimi.
Zaten bu arada size bunlarla ilgili bir tane video hazırladık. Ee, nedir? Çubukları yaparak işte ne yaptık, yapılabiliyor mu, yapılamıyor mu bunları gösterdik.
Oynatçı lastiklerle.
Ama burada biraz daha teorisine gireceğiz işin. Mesela bu bir üçgen.
Tamam.
Burada bir tane x kenarı var. Sence x kenarı hangi aralıkta olmalı dersem?
Az önceki formül gereği x
X'i ortaya yazarım. Ve derim ki beş artı dört ile
beş artı dokuz ile ha pardon topladım ben zaten <laughs> beş eksi dört arasındadır.
kapatalım. beş eksi dört arasında olmalı. Yani bir,
X dokuz arasındaki tam sayılardır.
eğer x'in uzunluğu bir ile dokuz aralığındaysa bu üçgen çizilebilir. Yok, bu aralığın dışındaysa bu üçgen ne yapılamaz arkadaşlar?
Çizilemez.
Çizilemez. Bunu söyleyebiliriz. Peki biraz daha zorladık şimdi.
Niye ya?
Kenarlar arasında böyle bir bağıntı var. X'in alabileceği tam sayı değerleri.
X'i mi sormuş?
Evet, gene aynı şey değil mi?
Bilinmeyen değeri ortaya yazdık.
iki x artı bir on ile pardon on artı üç ile özür diliyorum.
on üç ile on üç ile
on eksi üç arasında değil mi?
H.
yedi iki x artı bir kaç olacak?
Çok kötü bir H ile.
on üç olacak. Doğru mu?
Doğru.
Buradan sonra eşitsizlik çözülebilir ama çocukların bir kısmı eşitsizlik çözmeyi bilirken büyük bir kısmı bilmiyor. O yüzden şöyle bir şey yapalım mı? Burası yedi ile on üç aralığında olmayacak mı?
Evet.
O zaman x'e hangi değerler verebilirim? iki verirsem beş oluyor. üç verirsem altı. dört verebiliyorum. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz bu aralıkta.
sekiz.
beş verebiliyorum. iki kere beş on, bir daha on bir bu aralıkta. Ama altı veremiyorum. iki kere altı on iki, bir daha on üç eşit oluyor. Halbuki burada eşitlik yok.
Eşitlik yok.
Dolayısıyla x'in alabileceği değerler dört artı beşten dolayı kaç olacaktır?
dokuz olacaktır.
dokuz olacaktır. Devam ediyoruz, bitmedi. Bu sefer böyle bir soru. B C'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? B C'ye x diyelim mi kısaca?
Dedik.
Şimdi x'i kısıtlayan iki durum var. Hem şu on on üçten dolayı bir üçgen oluşturmak zorunda, hem de sekiz ve altıdan dolayı.
Bir büyük.
Ben her ikisini de düşünmek zorundayım. X sekiz altı daha on dört ile sekizden altı çıkar iki arasında.
Hı hı.
X bu aralıkta olmalı. Yine aynı x, şu üçgene bakarak söylüyorum. on üçten on çıkar üç ile on üçte onu topla yirmi üç arasında. Şimdi iki farklı durum yakaladık Raşit Hocam. X hem bu aralıkta hem de bu aralıkta.
Ortaklarını alacağız.
Ortaklarını düşüneceksiniz. Yani kesişimlerini. Her ikisini birden sağlayanı. Mesela X diyor ki burada on dörtten küçük, burada yirmi üçten küçük. O zaman X'in kaçtan küçük olması?
on dörtten küçük.
on dörtten küçük olması lazım. yirmi üçten küçük olması yetmiyor. Mesela X'e on altı veremem. Çünkü bu şartı sağlamaz.
Evet.
Bu tarafa baktığımızda ise X hem ikiden büyük hem üçten büyük.
üçten büyük olmalı.
Her ikisini birden sağlamak için üçten büyük. Burada bazen öğrencilere şunu söylüyoruz. Ortak elemanları bulacaksanız büyüklerden küçük olanı, küçüklerden de büyük olanı alın.
Büyük olanı.
Ama mantığınızda sayısal değerler vererek kendinize ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. O zaman x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır sorusunu cevaplayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
dört. on iki ve on üç.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sayısal değer var. Tam sayı değeri.
Değeri var.
Hadi devam. Ha, burada A B C bir üçgenmiş. A B C üçgeninin çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri.
Hadi bulalım.
Hadi bulalım.
Ben bulayım mı?
Bu.
on beş.
Ama şimdi ha on beş güzel. Cevaplayalım mı çocuklara bunlara? Yanlış bu arada. Ee, şöyle düşüneceğiz arkadaşlar.
Evet ya. Yıkıldım.
sekiz sayısı x artı y ile işte atıyorum mutlak değer x eksi y arasında. Bu kenarda dursun. Benden neyi istiyor?
Çevreyi.
Çevreyi istiyor. Bu üçgenin çevresi x artı y artı sekiz değil mi?
sekiz.
Ha, o zaman ben x artı y'ye en az kaç verebilirim?
sekiz, dokuz verebiliriz.
Bakın sekizden büyük olacak diyor x artı y. O zaman en az dokuz veririm. dokuz, sekiz daha cevap kaç olacaktır? on yedi olacaktır. Dikkat edin.
Demek ki benim gibi sallamayın.
X artı y sonsuza kadar gidebilir aslında, biliyor musun Raşit Hocam?
Evet, en büyüğünü soramaz.
Mesela soramaz o yüzden. Mesela buna yüz, buna yüz üç verin.
Olur.
yüz üçten yüz çıkar üç, x iki yüz üç. Aralığı tutturmadı mı?
Tutturduk.
Demek ki yüze yüz üç olabilir bu kenarlar. Dolayısıyla bu çok yüksek değerlere kadar gidebilir. Orada bir sıkıntı yok. Ama en küçük tam sayı değerini sorarsa x artı y'ye en az dokuz diyeceksiniz. Hocam x kaç, y kaç? Bizden onu istemiyor, istemez de.
İsteyemez de.
Çevreyi istiyor bizden. O yüzden siz sadece ona odaklanın. Ha, gene üçgen eşitsizliği.
Zor bir soru ya.
Ama diyor ki oraya x dedin. Hadi ben şu B açısı A açısından küçükmüş. Bunu bekleteyim.
Şimdi yeni bir kriter sokmuş için içine, bildiğimizin dışına.
Gıcıklık yapmış değil mi?
Gıcık herif.
B A'dan küçükse x on bir eksi beş, şöyle yapalım altı, on bir artı beş on altı.
Bildiğimiz şartı yazdı Vural.
Bir kere x sayısı altı ile on altı aralığında. Bütün hepsi olabilir. Ama şu bilgiyi düşünelim. Raşit Hocam şu açı Şu açıdan daha küçükmüş.
Neyi?
O zaman yani A açısı daha büyük. O zaman bu kenar bu kenardan daha büyük olmaz mı?
Aynen.
Eğer A açısı büyükse, açı kenar bağıntılarında görmüştük ya. A açısı büyükse büyük açının karşısında büyük kenar vardır. Dolayısıyla bu bize x'in on birden büyük olması gerektiğini söyler. X on birden büyük olacaksa sınırlar değişti. on altı ile on bir aralığında deriz artık. on birden büyük ama on altıdan hala küçük. Dolayısıyla yeni cevap nedir? Budur. Kaç farklı tam sayı var diyor? on iki, on üç, on dört, on beş.
on iki.
dört tane farklı tam sayı değeri vardır. Tamam.
Tamam.
Evet. Heh. Şimdi on beş, sekiz. Hadi oku bakayım soruyu Raşit Hocam.
on beş, sekiz. Yukarıdaki çubukları aşağıdakilerden hangisi eklenirse bir üçgen elde edilemez. Yani üçüncü kenarı bul kardeş diyor.
İlk iki kenarı verilmiş zaten. Kaç olsun?
X on beş, sekiz x.
Üçüncü kenarda şu olsun mesela yirmi. Deneyelim. yirmi. on beş artı sekiz yirmi üç ile on beş eksi sekiz yedi aralığında mı?
yirmi üç, yedi. Evet. Hep mi böyle deneyecek?
Hep denemeye gerek yok. Şimdi o zaman ben bu kenara x diyeyim. X on beş artı sekiz ile on beş eksi sekiz aralığında olmak zorunda değil mi?
Hı hı.
E on beş artı sekiz ile on beş eksi sekize bakma yedi yirmi üç aralığı.
Bu var.
Bu var. Bu var.
Bu da var.
Bu var.
altı ama bu aralığın dışında
Ama altı bu aralığın dışında. Dolayısıyla bu üç kenarlara bir de altı santimlik bir çubuk ekleyerek bir üçgen elde edemezsiniz. Bulacağınız kenar bu ikisinin toplamıyla farkı arasında olmalı.
olacak. Çeşit kenar.
Üçgenin çevresi kaç farklı değer alabilir? Bu çok kolay bir soru. Niye sormuşuz ki bunu burada?
Valla kolay gibi.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Pek kolay gibi görünmedi.
yedi dört daha on bir. yediden dört çıkar üç. O zaman x'in alacağı kenarlar dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Değerler, kenarlar yedi, sekiz, dokuz, on.
Doğru mu? Hayır. Çünkü ne demiş? Çeşit kenar.
Kıllık yapmış.
Çeşit kenar ne demektir? Tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı. Dolayısıyla x'e siz dört veremezsiniz.
O zaman ikizkenar olur.
Evet, yedi de veremezsiniz.
yedi.
Alabileceği değerler bunlar. Tabi buraya tam sayıyı da eklemesi gerekiyordu arkadaşımızın. Çevresi kaç farklı değer alabilir? E, zaten dört, yedi daha on bir. Buna beş ekleyebilirsin, altı ekleyebilirsin, sekiz, dokuz, on. beş tane değer ekleyebileceğin için beş farklı değer alabilir diyoruz.
Senin elini şöyle getirsene oraya. Hangimizinki tombik?
Senin elin daha tombik tabii ki. Yok, bir daha getir bakayım.
Yok ya. Seninki daha tombik görünüyor.
Niye benim ya? Ha, kaslı, tamam.
Ya.
<laughs> Peki.
<laughs>
Şimdi de B ve C açılarının toplamı doksan dereceden küçük. A kenarının alabileceği. Yani A derken ne diyoruz? Şu A köşesinin karşısındaki kenar değil mi arkadaşlar? Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bakalım.
Hmm, bunu
B kenarı ve C kenarın toplamı doksan dereceden küçükse A diyelim.
açılarının toplamı doksandan küçükse
altı, on daha on altı.
ve dört.
altıdan on çıkar dört.
dört ile on altı arasında, doğru mu?
Şu ana kadar doğru.
B ile C açısının toplamları doksandan küçükse, şu ikisinin toplamı doksandan küçükse şu açı doksan dereceden büyük değil midir?
Kesin öyledir.
Şimdi bakın arkadaşlar, burada size hipotenüs formülünü göstereceğiz. Pisagor bağıntısını göstereceğiz. Bilmiyor iseniz hemen bu videodan sonra o videoyu izleyin. Çünkü bu tarz sorular geliyor. Raşit Hocam, eğer burası doksan derece olsaydı biz ne derdik?
Buyurun. A kare eşittir
A kare eşittir onun karesi artı altının karesi.
artı karesi derdik.
Doğru mu? Yani A kare eşittir yüz artı otuz altı, A kare eşittir yüz otuz altıdan A eşittir kök yüz otuz altı derdik.
Derdik.
Ama bu B ile C'nin toplamı doksandan küçükse A açısı doksandan büyük.
Büyük.
Dolayısıyla bu kenarda kök yüz otuz altıdan büyük.
Doğal olarak.
Kök yüz otuz altıdan büyükse alabileceği en küçük tam sayı değeri kök yüz otuz yedi, kök yüz otuz sekiz, kök yüz otuz, kök yüz kırk dört vardır.
on birden büyük.
Dikkat edin, on iki. on iki alabilir ve on ikiden büyük değerleri de alabilir.
Nereye kadar? on altıya kadar.
on üç, on dört, on beş, on altıyı ne yapamıyor?
Alamıyor.
Alamıyor. Dolayısıyla A sayısı arkadaşlar şu beş tane değeri alabilir. Nereden biliyorum? Pisagor bağıntısından. Pisagor bağıntısını bilmiyor musunuz? Hemen bir sonraki videoyu izliyorsunuz.